Bir süre önce yaptığı açıklamada devleti idare etmek CHP'yi idare etmek daha kolay dedi. Ne düşünüyorsun? CHP'yi idare etmek zor mu?
Şimdi CHP köklü bir parti olduğu münasebetiyle iç tüzük gereği CHP genelde hür parti olma nispetinde.
Bak abi. Buraya bakar mısın? Buraya bakabilir miyim? Ha.
Çünkü şu an başkanlık sistemi Tayyip Erdoğan başkan olduğu münasebetiyle AK Parti'nin sandık sayısı ağır topları CHP'ye göre biraz daha fazla. CHP de buna nazaran parti içinde bölünmeler falan oluyor. Kemal Kılıçdaroğlu bence doğru bir konuya değindi yani. CHP'yi yönetmek Türkiye'yi yönetmekten daha zor bir mühim iş yani. Daha zor bir iş. Hani ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun buradan bu mana geliyor. CHP'de başkanın direktmen delegeler tarafından tekrar bir hani CHP'de herhalde şu an için ağır top olarak Muharrem İnce ayrıldı.
Ayrılmadı abi. Muharrem İnce içinde de ayrılmadı.
Gürsel Tekin, o milletvekili.
O milletvekili.
Bence Kemal Kılıçdaroğlu çünkü CHP'nin ana tüzüğünde CHP hür bir parti.
Öbürleri hür değil mi?
Ya AK Parti hür parti de yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu an için söylediği konumu ben haklı görüyorum.
AK Parti hür parti.
Çünkü CHP'de şu an çok sayıda muhafazakar yok. Muhafazakar iç siyasete biraz önem veriyor. Şimdi muhafazakar kendini bilmek, kendi sınırlarını tanımak.
Muhafazakar ne demek abi?
Yani Kemal Kılıçdaroğlu bir ara LPG hakkında bir yorum yapmıştı.
Bakarak LPG nasıl LPG abi?
Yani söyledi yani bizim ne işimiz var? Kuzey
LPG değil abi, YPG o.
YPG söyle.
LPG gaz oluyor, YPG örgüt.
Evet. YPG söyledi. Tayyip Erdoğan'ın bizim askerimizi oraya koğuşlandırılması bence doğru bir olay değil yani. Zaten
Niye Tayyip Erdoğan diyor ki sınırlarımızı korumak için orada gittik koruduk diyor. Her gün saldırı oluyordu diyor. Niye doğru değil?
Doğrudur. Şimdi orada IŞİD, PKK unsurları zaten orada yok. Kuzey Irak'tan temizlenmiş vaziyette. Fırat'ın batısı zaten önce Barış Harekatı, ondan sonra diğer bir harekata. Bence Türkiye %80 kendi öz kimliğine kavuşmuştur.
Terör bitti mi?
Ya o terör şu an için Bitmedi. Şu an görünen o ki terörde çözülmeler. Şu an terörün gayesi Türkiye sınırlarında Türk askeri, Türk polisiyle değil. Orada bir güvenli bölge yapıp yani Kürdistan bölgesel yönetimini tekrar Neçirvan Barzani'yi oylamaya çağırmaktır yani.
Orada yaşamak.
Neçirvan Barzani'nin gelip orada bir doğal Kürdistan devleti kurma konusu hakkında ondan.
Irak'ta. Irak'ta mı?
Ya Suriye'den bölünen yandaşları da kendi hizasını alabilirler.
Ha. Peki abi diğer soruda Kemal Kılıçdaroğlu kısa bir süre önce başörtülü bir kadın saldırıya uğradı. Onu arayıp geçmiş olsun dileklerini iletti. Bunu nasıl karşılıyorsun?
Evet, o ben de seyrettim.
Doğru mu yanlış mı?
Tabii bir insanın giyimine, kuşamına bir şey diyemeyiz. Çünkü Atatürk'ün 1926'da şapka kanununu çıkarması, yani hür kadın, cariye kadın ayrımı yapmaksızın.
Bakarak onu buraya. Cariye ne demek abi?
Cariye kadın yani daha henüz kendi seçme seçilme hakkını kaybetmiş. Halbuki Atatürk onlar cari açığı olmuş olan kadınlar oluyor.
Onlar cariye mi oluyor?
Ailesi tarafından dışlanmış, aile içi suistimal uğramış, şiddete maruz kalmış. Şimdi bir de hür kadın var. Hür kadın okumuş, kültürlü, seçme seçilme hakkı olan. Yani olayı toparladığımıza göre CHP'nin
Toparla he. Araması doğru mu yanlış mı Kemal Kılıçdaroğlu'nun?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bence demeci doğru, yani %60'lık doğruluk payı vardır. Çünkü CHP'de şu an bölünmeler yaşanıyor. Mesela Büyükşehir'i aldı, Ankara'yı aldı, İzmir'i aldı.
İzmir'i zaten alıyor abi.
İzmir'i zaten yani Kırşehir denilen bir ilimizi 40 sene sonra tekrar CHP aldı. Hani
Abi sen çok takip ediyorsun maşallah ya, hayırdır?
evet.
Siyaseti çok iyi biliyorsun.
Ya siyaset demek hayatın bir parçası demek. Şu an için bir de Türkiye'nin 31 senedir PKK denilen bir sorunu var. Şimdi 99'da PKK liderinin ülkemize getirilip ömür boyu müebbet cezası yemesi, Selahattin Demirtaş'ın içeriye atılması, Bingöl milletvekili kayyumların atanması. Şu an Kemal Kılıçdaroğlu üçlü zirvede Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız, yani HDP'nin artık çizgiyi geçtiği kanısına vardı.
Kamera dönerek konuşuyor. He.
Çünkü göstere göstere ya PKK'la aranızda bir set olacak.
Hangi çizgi?
Ve Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ'ın amaçları Yani demokrat Murat Karayılan ve Cemal Bayık hakkında da söylemleri olmadı. Buna nazaran Abdullah Öcalan'ı övme, milleti kin ve nefrete teşvik etme dolayısıyla bunlar içeri alındı. Tabi anayasal hukuka aykırıdır yani bence bu üç partinin.
Ne anayasal hukuka aykırıdır? Cezaevine almaları mı? Yaptıkları eylem mi? Ne?
Yahu Selahattin Demirtaş'ın PKK liderinin sözüyle konuşması Figen Yüksekdağ'ın. Yani bence Kürtler de özerklik isteyecekler. Osman Baydemir'in milletvekilliğinin düşürülmesi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ne demek manası? Cumhuru halkla yöneten, halkın kendi kendini yönetmesi. Aklı olmayanın dini olmaz. Kemal Kılıçdaroğlu o koltuğun kıymetini iyi bilmesi gerek.
Bilmiyor mu?
Bence biliyor, yaptığı demeçte %60 haklılık payı var. Türkiye'yi yönetmek diyor, CHP'yi belki şu an için kazan kaynamış yani böyle yumurta kırılıyor ya. Yani belki şu an Kemal Kılıçdaroğlu da yeni bir aday gelmesi münasebetiyle orada bu mecburi bu açıklamayı yapmış olabilir.
Peki abi bazıları Türkiye'de Kürt ırkı yok diyor.
Süheyl Batum vardı. Eski CHP'nin ağır toplarından. O bir tane daha Peygamber Efendimiz hakkında bir yorum yapan CHP'nin milletvekili vardı.
Kimdi o? Önder Sav mı? Ha, oraya gitmeyin.
Önder Sav, Süheyl Batum. Şimdi siz bana bir soru sordunuz, ben ona cevap vereceğim.
Ona geleceğim. Türkiye'de Kürt ırkı bazıları yok diyor. Sizce var mı yok mu efendim?
Şimdi 1936'da Atatürk Seyit Rıza'la Şeyh Said Kurdi'yi astı. 36'da da Lozan'a gidip Lozan Barış Sözleşmesi'ni imzaladı. Türkiye'de tabii ki Kürt ırkı vardır. Kürt vardır, Süryani vardır, Acep vardır, Abaza vardır, yani Laz vardır. Yani şimdi Lazlar demiyor biz Laz devleti kurmak istiyoruz. Fakat Lazların diliyle Kürt dili Arapçanın yumuşak olanıdır. Yani Kürt dili konuşmak gidip de askeri polisi vurma anlamına gelmiyor. Bomba patlatmak anlamına gelmiyor. Kürtler özerklik istiyor. Yani biz de olası bir savaş halinde biz yine cumhuriyetimize sahip çıkacağız. Fakat bizim görüşümüz, biz kendi kültür ve geleneğimizi korumak istiyoruz. Biz bunu yaşatacağız. Bizim anamız babamız Kürtse kültür geleneğimiz başta refah seviyesi yüksek olmak, ekonomi, namusuna sahip çıkmak, ticareti iyi yapmak, doğruluk, dürüstlük ve adaletli olmak.
Kültür geleneğimiz ne abi? Peki abi şu an Türkiye güzel idare ediliyor mu sence? Hükümet güzel idare ediyor mu etmiyor mu? Ne düşünüyorsun?
Vallahi Avrasya, bu Çekmeköy tüneller, metrolar, havaalanları, doğudaki yaptırımlar, Yatırımlar, jandarmanın piyadenin jandarmaya bağlanması, ordumuzun güçlenmesi. Bence ordu yönünden biraz zafiyete uğruyoruz. Yani ordumuzun biraz
Abi nasıl hem güçlenme diyorum da zafiyet. Nasıl zafiyet? Güçlendik mi, zafiyet mi var?
Ergenekon'da gördünüz İlker Başbuğ, yani büyük paşalarımız içeri atıldı. Ahmet Hurşit Tolon. Halbuki Türk askeri bölgede güçlüdür. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette Türk askeri ilalebet muhafaza ve müdafaa edilmekte. Diyor mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir gençliğe hitap eden. Diyor istikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Hani Atatürk gençliğe hitap eden ordunun ne kadar bağımsız ve kültürlü, yozlaşmamış, düzene düzen, aykırılığa aykırılığı da reddeden bir ordu kurmuş Gazi Mustafa Kemal. Tabi CHP de İş Bankası'nın %60 sermayesi Yapı Kredi Koç'undur. Şu an Türkiye'de de özerklik var. Yani Kürtler bir devlet kurma çabasında Türkiye'nin içinde. Ha mesela Alaaddin Keykubat'ın bir lafı var. Devletin içinde devlet, evin içinde ev olmaz. Gazi Mustafa Kemal'in de bir sözü var. Vatan toprağı kutsaldır, kaderine terk edilemez. Sınırlarımız zaten Birinci Dünya Savaşı'nda çizildi. Biz İkinci Dünya Savaşı'na katılmadık. İkinci Dünya Savaşı İtilaf Devletleri tarafından yapılan bir savaştır. Türkiye yabana atılacak bir ülke değil. Paramız değerlidir. Bize eğitim şart.
Eğitim sorunu eksik mi Türkiye'de abi sence?
Bence eksiklerimiz var. Yani mesela ailevi sorunlar. Tam bağımsız değiliz. Ailemizden ürküyoruz. Babamızdan, annemizden. Gördüğümüz her şeyden psikolojik olarak etki altına geliyor. Kendimizi ifade edemiyoruz. Hani başkanlık sisteminde diyor.
Başkanlık sistemi iyi mi kötü mü abi sence?
Bence başkanlık sistemi iyi yanları da var. Kötü.
Mesela iyi kötü bir iki tane örnek versene bana.
İyi yanları hemen meclise bir gen soru geldiğinde hiç kimseye danışmadan, eller havaya kalkmadan Cumhurbaşkanı hemen onaylıyor. Menfaatleri doğrultusunda Türkiye'nin.
İşler hızlı oluyor diyor.
Hızlı oluyor. O diğer türlü de kabul eden var mı yok mu? Mecliste sataşmalar, dedikodu, medikodu, yani yüksek sesle Türkiye büyük millet.
Abi sen Cumhurbaşkanı olsan en önce el atacağın 3 soru ne olur? Buraya bakarak konuş.
Ben Cumhurbaşkanı olsam
Dönerek konuş. Ha. Ne yaparsın?
direkt ben Yunanistan Kıbrıs adasını tekrar geri alırım.
Kıbrıs'ta zaten bizim Türk bölgesi var. Hepsini mi alırsın?
Ya Rum, yani Kıbrıs bağımsız.
Rumların tarafına mı alırsın?
Yok, Rumların tarafı zaten 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nda onlar Rumlara verilmiştir.
Tamam, o bir. İkincisi ne yapardın? Buraya bakarak konuşalım. Kamera bak. İkincisi?
İkincisi sanayiye önem verirdim. Yani araba sanayi, uçak sanayi.
Ağır sanayi önem verirdin.
Önem verirdim. Yani bir de yani gençler.
Üçüncüsü ne yapardın?
Üçüncüsü de direktmen Avrupa Birliği müzakerelerini başlattırdım Helsinki'de.
Şimdi yok mu? Olmuyor mu?
Şimdi oluyor. Mesela Ali Mevlüt Çavuşoğlu yani Türkiye'nin artık Avrupa Birliği'nin, NATO'nun dördüncü büyük ülkesi olduğunu kanısına vardı Avrupa. Avrupa'nın bu saatten sonra bizi öyle gıdıklaması olmaz. Yani Avrupa Birliği bu saatten sonra Türkiye'yi hayalle verdiği uygunsuz demeçlerle kandıramaz. Kürtlere direkt özerklik veririm. Başkanlık sistemine de destek veririm. Sanayi ve ithalata önem veririm. Yani benim kanım o.
Abi sen maşallah her şeye girdin. Girmeden konu kalmadı.
Ha. Ya benim gayem son olarak Cumhuriyetimize ilke ve inkılaplarına sahip çıkacağız.
Son olarak neler söyleyeceksin? Kapatalım.
Yani
Nedir abi, onları biliyor musun? Cumhuriyet
devletçilik, laiklik, inkılapçılık, devrimcilik, Atatürk'ün yedi tane ana ilkesi, Cumhuriyetimizin yedi ana ilkesi var. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Türk öyün çalış güven. Dünyada sulh, cihanda sulh. Bizi rahatsız etmedikleri takdirde biz savaşacak halimiz çoktur. Fakat Avrupa bizi rahatsız etmediği vaziyette bizim sınırlarımız bizim her şeyimize yeter yani. Bizim topraklarımız bir bütündür. Bu esastır. Bu son sözlerimi de Kemal Kılıçdaroğlu'nun %60 katılıyorum. CHP biraz mütevazı, biraz şeydir yani, en ufak hatayı affetmeyen bir partidir. AK Parti'de öyle değil fakat CHP'nin iç tüzüğü gereği en ufak hatayı, o yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'na zor bir görev beni bekliyor. Ben ona katılıyorum.